Merhaba, bugün bahsetmek istediğim roman Ayfer Tunç'un Osman adlı romanı. Ayfer Tunç'un birçok röportajını ve internet sohbetini dinlemiştim. Bütün yazarlar konuşma dilinde çok keyif vermiyor ama Ayfer Tunç konuşma dilinde de oldukça iyi ve dinlediğim tüm röportaj söyleşilerinde de oldukça keyifli zaman geçirdim. Romana gelecek olursak, roman göründüğü gibi çok ince bir roman değil. 504 sayfa, 500 sayfa üzerini tuğla eser olarak nitelendirebileceğimiz düşünülürse kitap ucundan da olsa biraz tuğla bir eser. Aslında kitabı okurken yer yer 350-400 sayfada da bağlanabileceğini düşündüm ama finali çok iyi olduğu için okumaktan iyi ki imtina etmemişim. Bir de roman sonunda açık uçlu bitiyor. Bu da açık uçlu bitişleri sevmeyenler için baştan bir uyarı olarak kalabilir. Tabii ki bu bir üçlemenin son romanı. Ben diğer iki romanını okumadığım için henüz bir şey söyleyemiyorum bu bitişle ilgili ama belki bu şekilde bitmesi diğer iki romanını okuduğumda daha anlamlı bir hal teşkil edecektir. Bunun dışında olumlu taraflara geçmeden bir tane daha kafama takılan yeri söyleyeyim. Bazı röportajlar tamamen roman yolunda gitsin diye söyletilmiş havası veriyor kitabın içinde. Röportaj demişken o kısmı da açıklamak lazım. Roman teknik olarak Osman karakterine dışarıdan diğer insanların nasıl baktığını daha objektif anlatmak adına röportajlarla da bezenmiş şekilde yapılmış. Yani bir anlatıcının anlattığı kısımlar var. Anlatıcı da Osman'ın kendisinin mektupları. Ama kendisini kendisinden dinlemek dışında alternatif bir olanak da sunmak adına mektuplarda adı geçen kişilerle röportajlara da yer verilmiş. Böylece de objektiflik sağlanılmaya çalışılmış. Üst hikayeye bakarsak basitçe gördüğümüz aslında Osman adlı bir kişinin başından geçenler. Tabii ki bu şekliyle söylendiğinde Osman'ın arkadaşlarıyla ilişkileri, ailesi, aile bireyleriyle ilişkileri, zengin, varlıklı bir halden yoksulluğa düşüşü gibi çok basit ve Osman'ın yaşadığı aşklar ve benzeri gibi çok basit bir kurgu şeklinde özetlenebilir bu 500 sayfa. Ama aslında son derece iyi bir dille yazılmış ve insanı meraklandıran, aşırı sürükleyici bir romandan bahsediyoruz.
Romanın en güzel tarafı Türkiye'nin herhalde son 80'lerden beri olan değişimini, son 40 yılını inanılmaz iyi bir biçimde insanın gözleri önüne seriyor olması. Yani bu yıllarda ne oldu? İstanbul'un iyi bir semtinde iyi bir eğitime sahip, müzisyen olmaya çalışan bir bireyin değişen Türkiye ile birlikte aslında entelektüel birikiminin hiçbir işe yaramaması, elindeki servetin başka tip bireylere el değiştirmesi ve bu el değiştirmenin o entelektüel birikime sahip kişiler üzerinde yarattığı ağır yük gözler önüne seriliyor. Aslında bir nevi bakarsak da bir vasatlaşmanın tarihi olarak da göz önünde bulundurulabilecek bir eser. Roman özellikle duygu aktarımı konusunda inanılmaz başarılı. Yani romanı okurken gerçekten de yoğun duygulara kapılıyor insan ama bunu hiç acite etmeden yapmayı başarmış. Yazarın üstün özelliklerinden bir tanesi de bu teknikte göze çarpıyor. Ayrıca bir diğer hoşuma giden kısım da merak öğesi. İnsan romanı atmosferine girdikten sonra devamında ne olacağını aşırı derecede merak ediyor. Bunun kurgusu çok iyi yapılmış roman tekniği açısından. Yani başta bir şeyler olduğunu seziyoruz ve o olay aydınlansın diye baştan sona kadar büyük bir merak içinde okuma arzusu duyuyoruz. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi aslında bir kişinin hayatını inceler gibi yapıp bir ülkenin son 30-40 yılındaki büyük değişimleri bu şekilde çarpıcı bir şekilde ele alabilmek büyük bir romancılık örneği. Bu nedenle ben Ayfer Tunç'un özellikle bu üçlemenin diğer iki kitabı olmakla birlikte diğer eserlerini de okumak istedim. Hepinize de tavsiye ederim. Uzun ama oldukça sürükleyici bir kitap. Ayfer Tunç bu dönem çağdaş Türk yazarlar arasında okumanızı tavsiye edebileceğim bir isim. Yine söylediğim gibi kendisinin röportajları internette bulunabiliyor. Bunların da çoğu takip etmeye ve dinlemeye değer. Dilerim Osman romanını okursunuz. İyi günler.